Yani ben gözlerimi Kanal D'de açtım. 11 yaşındaydım. O zaman Mecidiyeköy'deydi Kanal D. Ben orada ilk ezberimi yaptım. Yani şu anda bile tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Cem biraz benim gölge taraflarım gibi ya. Yani Cem gerçekten gıcık bir abi, zor bir sevgili, zor bir evlat yani. Sadık'a yaptıkları, Betüş'e yaptıkları, Betüş kadın yazık, iyilik perisi, hani daha ne iyilik olabilir ama ona karşı bile bak bak Sihirli Annem'deki Çilek'in abisi. <laughs> Çocuklar Yuması'ndaki havuç. İnanılmaz bu arada, çok aynı dönemde olduğumuz için. <laughs>
Havuçla mı karıştırıyorlar?
Çok fazla. Defne ablayla herhalde konuşmamız, ne yapacaksın ileride büyüyünce ne olacaksın diye bir gün kostüm odasında konuşuyorduk. Dedim ki ben oyuncu olacağım ve yönetmenlik yapacağım. Çok istiyorum, her ikisini de yapmak istiyorum falan demiştim. Oğlum ne gerek var oyuncu olmana, zaten artık ölenleri bile oynatıyorlar filmlerde dedi.